Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül her hafta olduğu gibi bu hafta sonu da ev ziyaretlerine ayırdı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, her hafta sonu farklı bir mahallede sürdürdüğü ev ziyaretlerini bu hafta sonunda gerçekleştirdi.
Gideyim artık, işim çok. Ali mi? Ee, sen nasılsın bakalım? İyi misin? Sen kaç sınıfa gidiyorsun? Ne olacağız büyüyünce? Büyüdün de biraz daha büyüyünce değil mi?
Yazılım mühendisi olacak.
Yazılım.
Gittiği her evde gönüllere dokunan Başkan Beyazgül, her kesimin sevgisiyle karşılanıyor. Yeşildirek Mahallesi'nde ev ziyaretleri gerçekleştiren Başkan Beyazgül, çocukların kendisine gösterdiği ilgi karşısında mutlu olduğunu ifade etti.
Annesine onu aşağı inip çıkarıyor diyor.
Ev ziyaretlerinde vatandaşların talep ve önerilerini dinleyen Başkan Beyazgül'e çocuklar yoğun ilgi gösterdi.
Ferhat Hocam.
Baba bindiler, çektin mi? Hoşunuza gitti mi?
Çok güzel, çok güzel.
Hadi bakalım çıkalım. Hadi Allah.
İyi geldi.
Şeyden. İyi mi?